Can'la çok yol kat ettik değil mi anne?
Evet, çok mutlu görünüyordu.
Ben de çok mutluyum.
Söyledim değil mi kızım sana? Dedim her şey düzelecek dedim.
Evet söyledin. Ama Mert, Mert hala beni sevmiyor.
Dilekçim, Mert'e biraz zaman tanıman gerekecek.
Beni sevmiyor anne. Beni sevsin istiyorum. Bir an önce sevsin. Bana anne desin.
Kızım bu o kadar kolay değil.
Hepsi o kadının suçu. Ya Can buraya geliyor. Mert ne yapıyor? Belki de hala o kadınla görüşüyor. O mahalleye gidiyor.
Dilekçim yapma. Yapma kızım lütfen.
Biliyorum anne, biliyorum. Hala o kadınla görüşüyor. Can, Can geçen ağzından kaçırdı. Daha dün o mahalleye gitmiş. Engel olmam lazım anne. O kadından çocuklarımı kurtarmam lazım.
Tamam kızım, tamam. Sakin ol. Hadi gel otur biraz. Hadi sakin ol.
Mert burada mı?
Burada değil, çekil git.
Buraya geliyormuş. Can öyle söyledi.
Bilmiyorum, git dedim.
Bilmiyorsun öyle mi? Yalancı seni.
Bak kadın, laftan anla. Sen o mahkeme emrini çıkardın, benle olan işin de bitti artık, anladın mı? Biz Memo'yla görüşmüyoruz. Sen tabii Memo'nun sevgisini kazanamadıkça hıncını benden çıkarmaya devam edeceksin ha? Bırak benim peşimi. Birazcık insan ol da çocuklarının sevgisini kazanmaya bak.
Bana akıl vermeye kalkma.
Ya sen benden ne istiyorsun be? Sen benden ne istiyorsun? Oğlumdan ayırdın, daha benden ne istiyorsun sen?
Tamam, tamam Melek, sakin ol.
Ulan biraz vicdan olur be insanda. Vicdan yok sende. Düş be yakamdan, düş!
Tamam.
İçin rahat etsin. Memo'yla görüşmüyoruz biz. İçin rahat etsin. Vicdansız.
Tamam, hadi.
Buraya gel. Daha söyleyeceklerim bitmedi.
Bana bak. Getirme beni oraya. Vallahi aşağı inersem mahallenin bütün kadınları toplaşıp saçını başını yolarız senin.
Hadi yürü. Yürü git işine. Belanı başka yerde ara hanım.
Ayşe kız, sen sinirlenince ne güzel oluyormuşsun be ya.
Ay git başımdan Şerif. Hıncımı senden çıkartmayayım şimdi. Aa!
Osman babama gidince ben de sizi bir göreyim dedim.
İyi yaptın kızım, iyi yaptın. Ee, nasıl gidiyor? Torunum ne zaman gelecek?
Yani onu düşünmedik daha, çok yeni ya.
Ya.
Hı hı.
Eh.
Melek abla sen nasılsın? Ayşe abla anlattı bir şeyler ama. Ama kadının ağzının payını iyi vermiş.
Ya sorma Yaren, sağ olsun da. Ben vallahi çok fena yoluyordum kadın neredeyse, zor durdum. Boğazına yapışacaktım ya. Deli.
Sen hiç sıkma canını ablam. Yani Allah biliyor senin kalbindeki iyi niyeti. Hiç hiç merak etme. Ben, ben vallahi inanıyorum bak her şey çok güzel olacak.
İnşallah Yaren. Canım Yarenim benim ya. Kız iyi ki Allah senin gibi bir kız kardeş bana verdi ha. İyi ki. Ha? Değil mi anne? Ben çok seviyorum bu kızı. Bak. Sincap suratlı. Gel seni bir öpeyim.